Sen uydun Türkiye'nin şimdiki gençler, senin neferi yıkılmaz kalsın değerli sen hiç ölmedin, hala korku salıyorsun zalimler. Korku kalandır koprudular, destekliyor seni işçiler, memurlar. Hep anıyor seni yoldaşlar. Ben böyle gün görmedim. Ay gördüm Allah, ay gördüm Allah. Yemyeşil bir ay gökte dağılıyordu. Al işte bir vapuru buldular dört kişi, uçak çekip buldular dört kişi. Hüznüme ilişmeyin, efkarım deli benim. Kendiliğinden yarimin vurgun yedi yüreğim. Oy oy. Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi. Bize kimse karışamaz, arkamız çok efendim. Helvacı helva. Helvacı helva, kendi lokumu helva. Fıstık lokumlu helva. Helvacı helva, kendi lokumlu helva. Helvacı helva. Hüznüme ilişmeyin, efkarım deli benim. Kendiliğinden yarimin vurgun yedi. Oy tombulum tombulum, yoldan geldim yorgunum. Alem ne derse desin, yar ben sana vurgunum tombulum. Gitme gidenlerinen, boyu fidanlarına. Ne olur bir selam söyle gelip gidenlerinen tombulum. Oy tombulum tombulum, yoldan geldim yorgunum. Alem ne derse desin, yar ben sana vurgunum tombulum. Bebek geldi yaşına, şapka ister başına. Ismarladım gelecek bu haftanın başına tombulum. Oy tombulum tombulum, yoldan geldim yorgunum. Alem ne derse desin, yar ben sana vurgunum tombulum.
Gül incinse dal kırılır, sesim sazıma darılır. Uzaktan bir çığlık kopsa bağrıma zehir saçılır. Bu kötülük, körlük niye, yaşanan bu ölüm niye? Kardeşçe bir dünya için barış olsun, barışsın insanlık. Oy, gün uyandı, can uyandı, dağlar taşlar hep uyandı. Yollar barışa dolandı. Barış olsun, barışsın insanlık, barışsın insanlık. Gün uyandı, yol uyandı, dağlar taşlar hep uyandı. Yollar